Bugün ya. Bir dur bir ayrılımızı yapalım, bir toplanalım ya. Bu arada bak bak. Beyler bayanlar. Burada ne geldi? Şş, Emir. Amına kodum kıskanma lan piç.
At tabii havana at at. At havana at.
Geldi mikrofon. Görüyor musun? He, bundan sonra ben de Hasan abi gibi yayınlar yapacağım. Siz durun. Ne oluyor ananı sikeyim, ne oluyor ya? Işık niye eskisi gibi değil? Kanka cam açık ya şu an, bak oradan ışık vuruyor, o yüzden ışık daha iyi olmayabilir yani. Eski verme? Yok. Eski vermem.
Kaç paraydı bu?
Bu mu?
Hı hı.
Ne yapacaksın oğlum parasını?
Yo yani benim bilgisayardan pahalıdı sanırım, o yüzden bir şey.
O ne demek ya? Bunun fiyatı az ya bunun fiyatı.
Kaç para oğlum, Allah Allah. Az mı? beş bin diyorlar. altı bin diyorlar. beş bin mi altı bin mi?
Kim diyor lan beş bin?
yirmi bin mi? yirmi bin mi?
yirmi bin kim diyor? Ne diyor chat, ne diyor?
Aa, azmış ya. Benim bilgisayardan pahalı yine. İyi.
Oğlum iş lan bu Emir.
Biri direkt na- net şey sayı verdi. beş bin üç yüz elli diyor.
İş oğlum bu amına koyayım. Sen yapıyor musun yayıncılık? Yapsan sen de alırsın bunu. Eski mikrofonu sana.
<laughs> Canlar yayınlara başlıyorum canlar.
Arkadaşlar mikrofonun fiyatı, güncel fiyatı şu an iki bin lira. Ama ben size bunu iki bin liraya bırakırım. Amına koyayım bir şey yapmadın ki yani.
Ya, çok oldu lan o.
Bak mikrofon buymuş.
Ereğin ağzına girmiş mikrofon. Götüne girmiş.
Ha. Oğlum bu çok profesyonel mi oldu ya?
O ne lan öyle oğlum ya.
Bu niye?
Bu çok şey oldu oğlum, sen ne yapacaksın onu ya? Oğlum Ferit abi de falan yok ama sen kimsin ya?
Vallahi bile bu çok profesyonel mi oldu ya?
Bu kafası çıkıyor mu lan onun pamuğu? Pamuk mu ne o? Ne deniliyor ona?
Yo bak ama bunun ekstrasını vermişler bunun, bak dur. Dur bakayım.
O zaman A S M R yayınları mı?
O zaman chat. Kafalıklı mı kafalıksız mı? Girmiyor ki amına koyayım. Ha bunu çıkartıyor. Yo.
Onu takıyorsun. Yo.
Hayır. Bu ne amına? Bu niye?
O zaten az önceki şey- o takılı olan zaten o değil mi amına koyayım?
Hayır. Bu buna sığar da. Kafası, kafası ama böyle olunca da Hasan abiye benziyorum lan.
Tren tren
Emir.
tren tünel şeyi gibi oldu evet. Bu güzel, bu hali güzel ya.
Ya bunu da yanlış anlayacaklar. Amına koyayım bak sakın şov falan yapmayın şuna. Gözünü seveyim ya.
<laughs>
Vallahi bak ağlarım ha burada. Bu ne amına koyayım? Kurdele mi bu? He. E bunun kablosu yok. O ekstra mı verecektik siparişe? Kel mi?
Ne bileyim, cahile vermişler yine mikrofonu.
Lan oğlum kellik değil ya o. Lan bak bak.
Ha, kelsine. Keleray.
Ananı sikeyim harbi kelim amına koyayım.
Açılın. Keleray yazmam lazım.
Kel emotumuz yok mu? Baba ne yapayım? O zaman bir tane donate var saç eklemek için. Tamam bunu hallet.
Lan çeneni daha yeni yaptırdın. Rahat dur.
Ağzıma bir şey geldi abi. Bunun kablosu yok oğlum.
Kablo ekstradan verecektik sipariş ya. Kablosuz mu? O ne demek Mospius ya?
<laughs> Kablosuz mu?
O ne demek amına?
Harbi kablosu yok mu lan? Oha oğlum. Gerçi normal beş bin lira veriyorum. Ben de kablosuz olmasını isterim amına.
Lan ya lan oğlum yalan ya. Oğlum harbi kablo yok Emir.
Tamam kablosuz işte ya.
Tam olarak o zaman nasıl yapacağım bunu o zaman?
Üstünde tuş yok mu?
Nerede mikrofon nerede? <laughs> He. Baba burada bir giriş aygıtı vardı bu. Aygıt yok ki bu. Kablo yok. Baksana. Bak bir de ekstradan bana kablo aldırtmayın.
Göster bakayım ekranı.
Kırarım bu mikrofonu ha. Kullanma
Oğlum tamam s- şey işte. Senin mikrofonun girişi böyle değil mi? Ha seninki U S B'li değil mi? Şeyli. Ha, kablo alacaksın yine.
Ses kartının kablosu oluyor mu chat? On, olur mu? Evet bu zaten ses kartı takacağız da bilgisayara. Ses kartının vardı değil mi? <laughs> Tamam o zaman ya.
Mikrofon hem
Ya amına koyayım o kadar mikrofon para veriyoruz, içinden kablo çıkmıyor. Belki amına koyayım ses kartı alacak param yok. Bunu keyfe almışım belki ya.
değil mi? beş bin.
Selam aleyküm baba yerinde.
Aleykümselam.
Oo, hoş geldin Cyber.
Cyber.
Ne yapıyorsunuz ya efendim?
Kanka şimdi ben bunu aldım ya, bu mikrofonu. Bunun kablosu ses kartına, senin verdiğin ses kartına var değil mi?
Hı hı. Yok onu onu öyle yap onu evet de onu öyle yapmayacağım bak şimdi. Yatak odasına git.
Ya onu şu an çıkaramam.
Bak oğlum büyül, ucunu büyültebiliyorsun Eray.
An
Bunu bir kullan.
Oo maksimum hali mi?
Önce önce bir kullan. Sonra mikrofon olarak kullan.
Evet. Bunun ucunu bunu kullanacağım zaten de.
Oğlum bak.
Oğlum bende şey olacak mı lan böyle amına koyayım? Şuradan yandan verecekler bana böyle ağzıma bu mikrofon. Ben böyle şey.
Condenser mı?
Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter Game.
Hello, this is your captain speaking.
Olacak mı bende?
Welcome aboard. We are at thirty-nine thousand feet on your Hangi biraz da senin ses.
Bende olmazsa sikerim, iade ederim bunu ha. Bende dalga geçiyorlar zaten sesimle. Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm bak.
Aa.
Bağ yerinde.
Bu ne ya? İnce, ince bağırsak gibi geldi bu da.
Al bismillah. <laughs> Onu nereden getirdi o? Ha tamam o işte kablosu oğlum. Kablosu yan olarak mı geldi? Ne olarak geldi o?
Şey Aras kargo getirdi.
Aha işte o ya oğlum sana.
<laughs> Geç getirdi mi kabloyu?
Pezevenk o kablodan o kablodan getirmediler mi sana?
O niye girmiyor lan ona?
<laughs> Hayır vermedi kanka bana. Aha buymuş lan.
E sen Oğlum bir dişi bir erkeği var. Erkeği ses kartına takacaksın.
Ne tren tünel mimi gibi oldu bu ama.
Ses. He aynen geliyor zannettiniz değil mi
Hayır öyle. Ben ne yapayım?
Ha geliyor aynen.
amına koyayım? Ya kanka bu kablo ne ya? Bu uzunluk ne oğlum ya?
Öyle kanka. Asmır çeksene.
Asmır.
Arkadaşlar bin abonede bunu içime alıyorum. Yani abone gönderin alayım içime. Tamam ben bunu kuracağım ya. İnşallah ben de o Hasan abi gibi olur değil mi?
Olur olur aynen.
Umarım ya. Lan ne yolladılar kanka? Keşke yollasalar. Kaç para para verdik şuna ya. Keşke yollasalar biliyor musun ya? Niye ağlayacağım lan ben? Keşke yollasalardı ya.
Onun markası ne?
Şaura.
Ne?
Şimdi ben böyle tam ekranı aldım ya, ben yakışıklı oldum ona göre, yoksa diğer ekrana geçeceğim.
Sen bu aralar çeneni fazla sulamıyor musun?
Benim küçüldü ya. Olmadı mı?
Onu biraz sula.
Solmuş.
Oğlum böyle de mesela ben tam ekran kamera alınca şey oluyorum böyle. Sanki insanların hani göze s- kend, hani ben açıkça söyleyeyim kendi tipimi görmek istemem mesela böyle büyük bir kocaman bir ekranda. O yüzden böyle utanıyorum bazen ha. Bana öyle şey yapın arada yakışıklısınız filan, filan deyin de böyle yani bir şey olayım yani.
Arada yakışıklı Eray.
Eyvallah.
Arada yakışıklısın aynen.
Eyvallah. Benim şey yüz tipim altın oranıymış bu arada biliyorsunuz mu?
Kim karar verdi bu oranı?
Şeyden o ne diyor test çözerken buldum.
Ha o ne diyor testi tamam.
Baba neye gülüyor? Chat neye gülüyor? Neye gülüyor? Chat neye gülüyor amına koyayım? Neye gülüyorsunuz chat? Anlamadım. Lan vallahi altın oranı ya.
Pezevenge bak, altın oranının ne olduğunu biliyor musun sen?
Lan gerizekalı burnum bak, burnuma bak. Ya oğlum yandan yandan köpek balığına benziyorum ana.
Tamam say, altın oranın ilk sayılarını söylesene. Altın oranın ilk sayılarını söyle.
Yandan köpek balığına benziyorum baksana Cyber.
<laughs> O Kemal kanka ya, orospu çocuğun.
Benim de gıdı. Ananı sikeyim gıdı da var. Ama benim şey ya. Kaşlarım iyi mesela. Baba bu nasıl bir yani.
Sayın izleyici. Yeni kitle geliyorsa da yeni kitle ya. Bu abone ol tuşuna basmak bu kadar mı zor ya? Sizin var ya sıfır nokta sıfır bir megabaytınızı almıyor bu tuş ya. elli sekiz bu altmış, bunu bir dahakine bak. Bunu bir ay içinde bunu yirmi falan göreyim bak. Bu yirmilere falan düşsün.
Adam.
Ondan sonra tamam ya. Ya bir tane destek dedim şey, bunun ne parası var bunun ne şey, bak YouTube paralı olmadan abone olun.